Yeni bir eve taşındıktan veya eve bir mobilya, dolap, halı, kütüphane bunun gibi bir eşya aldıktan sonra burunda tıkanıklık, kuruma hissi, kabuklanma, boğazda gıcık, baş ağrısı, öksürük, kaşıntı, halsizlik, yorgunluk gibi sizi çok rahatsız etmeyen ve bir hastalığa da bağlanmayan belirtiler ortaya çıkıyorsa akla gelmesi gereken şey formaldehit. Formaldehit hem evlerdeki yapı malzemelerinde, yani yer döşemelerinde, dolaplarda, kütüphanelerde, e, mobilyalarda bulunan, hem de çeşitli boyalarda, tutkallarda, verniklerde bulunabilen bir kimyasal. Gene kıyafetlere ütü kalitesi sağlaması için de formaldehit konabiliyor. İşte bu sebeple yeni bir eve taşındığınızda veya yeni bir eşya aldığınızda, yeni bir kıyafet aldığınızda yapmanız gereken şey evi iyice her gün havalandırmak. Evin sıcaklığını düşük, nemini düşük tutmak. Çünkü ev sıcak ve nemli oldukça havaya karışan formaldehit miktarı artabiliyor. Elbiseyi ise aldıktan sonra güzelce yıkayın ve balkonda, terasta neresi uygunsa orada böyle birkaç gün en azından iyice havalanmasını sağlayın. Sağlığınıza dikkat edin.